Vallahi geldi adam.
Beyler selamünaleyküm. Bugün size mis gibi 10 dakikalık video çıkardım. Konsol oyun olduk. Allah'a emanet olun, bir de Discord gelmeyi unutmayın. Hadi seviliyorsunuz.
Ya bak.
Şimdi bekle. Hemen. Oy.
Kanka bu videoyu ben kendi kanalımda da paylaşacağım ha, onu söyleyeyim.
Ol, yap bir şey olmaz. Konsol oyuna hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne almak istiyorsunuz çocuklar?
Ama sen bir şeyi unuttun. Ses ve görüntü canlı yayına gidecek.
Oo çok pardon. YouTube'da canlı yayındayız. Ses ve görüntü canlı yayına gidiyor. Sizin için sorun olur mu?
Olma.
Tamam. Ne almaya geldiniz veya satmaya?
Ben şey satacağım.
Ney?
Sus sus.
Oo. Buyurun.
Silah satıyorsunuz mu?
Yo. Tövbe. Ah biz PlayStation konsolları, oyunları, kolları. Dostlar çizik CD'leri ne yapıyoruz? Hop.
Kendi götürüyor.
Oo hoş geldiniz. Ses ve görüntü canlı yayına gitmektedir. Sizin için sorun olur mu?
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok abi, canlı yayında oldum. Benim evde bir PlayStation 3 var.
Aha.
Yanında da bir 6-7 tane CD var.
Aynen. Ben sen söylemeden bir sorayım.
Kaça alırsın hadi?
Aklında fiyat var mı?
Valla ben aklımda 4000 diye düşündüm.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir
Alo. Aktif.
Cihaza bakmak istersen uzatayım.
Şöyle bir kolonya vereyim.
Evet,
Çok teşekkür ederim. Bir dakika.
Şimdi 4000 ben sana 1000'den veririm.
Evet. Düşmedik.
Ama
Tamam, bugün düşeceksin.
İlan numaram varsa sahibinden atalım.
Ne oluyor?
Orada arkadaşlar yardımcı olur sana.
Evet abi İlan numaram var ya.
Alo.
Bekle ben sana göstereyim.
Kral
Sen onu bir yayındakilere bir dağıt.
Tamam dostlar şöyle bir saniye.
Ne oldu kanka?
Aa dostlar şöyle bakabilirsiniz.
Alo.
De ikinci el bir tane PS4 var da kaça alırsın?
O ses ne oğlum?
Slim mi Pro mu?
Ne?
Slim mi Pro mu?
Pro.
Tamam gel konuşalım.
Bir de yanında da bir tane GTA 6 var.
Tamam.
Oo çıkmadan.
Fivem açıyor mu?
Efendim?
Fivem açıyor mu Fivem?
Fivem açıyor da azıcık böyle azıcık çizik sıkıntı olur mu?
Çizik CD abi sıkıntı olur mu?
Tam bir dakika canlı yayındayım değil mi şu anda?
Evet.
Evet, ses ve görüntü canlı yayına gidiyor. Sizin için sorun olur mu?
Tamam ben seni arayacağım geleceğim.
Tamam.
Hadi.
Beyefendi şu arabayı çeker misiniz? Yeşilli beyefendi. Teşekkürler.
Benim arabam
Şimdi abi benimkini kaça alıyorsun, 4000 lira misin?
Bak ben dedim sana 2000'den alırım ama
1000 lira çok az. Oyunlar bile sadece.
Bana satmak istemiyorsan canlı yayında arkadaşlar yardımcı olur sana.
Bir sorsana abi canlı yayındakiler
Alo.
Hemen,
alacaklar mı?
Soracağım ben sana.
Bir saniye.
Sor.
OC iznin var mı?
Bunu niye buradan alıyorsun? Var kanka.
Var mı? Tamam kanka bak şey soracağım. Bu konsol oyun şeyini Okidoki bir de bu arada.
Dostlar şimdi bakıyorum.
Neyse,
2000 diyen var, 2500 diyen var, 4000 var.
Evet, bu arada sen canlı yayına gidecektir, haberin olsun.
Tamam sıkıntı yok kanka, şey diyeceğim.
3000 okeysin abi, 3000 al.
Ananı sikeyim yamuk
3000'e. 2500 olsun ortada buluşalım.
Bak.
2700 abi ortada buluşalım.
Tamam.
Al abi.
Kanka ya bir sus amına.
Ver kardeşim.
Pardon sana demedim kanka.
Koyuyorum abi masaya.
Koy kardeşim.
Konuş artık.
Konuş artık.
Wysiz biliyor musun?
Şöyle abi koyayım. Bak istiyorsan cihaza.
Hayır o değil o değil o değil. Ben onu takip ediyorum. Hatta benim de kanalım var. Ben de troll çektim dün. Gidip bak.
Buyurun.
Teşekkür ederim abi.
Allah'a emanet, bir daha bekleriz.
Ben de biraz oturayım ya burada yayında.
Taner Işıl Taşak. Size selam söylüyor. Okidoki dostlar.
Alo. <laughs> Hayır. Taner başka Taner.
Alo.
Abi God of War CD'in var mı ya?
Konsol.
God of War CD'm hemen bak.
Konsol oyun.
CD'siz derken.
Kondom oyun.
Ya Flash da olabilir. Şey de olabilir.
Bu kapak
Hesap falan.
Bakıyorum.
CD olmayan CD de olabilir.
Konsol oyun Kondom oyunu.
Bakıyorum şöyle bakayım.
Tamam.
CD'li var elimde bir tane.
Kaç para abi?
Kaç para? Sana 1000 dolar olur. 1000 lira yani.
Oo çok güzel abi. Hadi atıyorum IBAN.
Merhaba, ben Yakup TV.
Gönderirsin sen kargoyla. At IBAN'ını bana.
Kargo, tamam. Ama yok,
Nereye gideceğiz? Ben o zaman
kargomuz yok şu an.
Oo olmuyor o zaman. Neyse, ben bir ara-
Gelmenizi talep ederim. Eğlenceli bir vakit geçiririz.
Ben Yakup TV.
Ben sen kolonya ikram edersin artık.
Tamamdır.
Babacım çok güzel yemek. Ellerinize.
Tamam Çırak şimdi bekle. Sen de ilan at.
Şöyle Twitter'a. Twitter'a niye atıyorsun? Sarı sayfalara at.
Twitter'a da attık. Skitter oğlum orası. Buyurun.
Kanka PlayStation 6 var mı?
Ses ve görüntü canlı yayına gidiyor. Sizin için sorun olur mu? Orospu suratıma kapattı.
Batlok. Sen de gel sen de.
İnfaz veriyorlar.
Buyurun.
Konsol oyun mu?
Evet, YouTube'da canlı yayındayız. Ses ve görüntü yayına gidiyor. Sorun olur mu?
Olmaz şey ya. Benim PlayStation 5 ihtiyacım vardı. Satıyor musunuz acaba?
Satıyoruz.
Çiziği var mı peki üstünde?
Gram çizik yok.
Gram yok yani.
Evet, gelin, Ulu Kafe arkası Gun Shop'a bekliyorum.
5 dakika içinde geleceğim.
Hemen.
Okidoki mi?
Okidoki dostlar. Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar. Oo, buyurun buyurun buyurun. Ses ve görüntü canlı yayına gidiyor. Sizin için sorun olur mu?
Olmaz. Oh.
Ne oluyor beyefendi?
Abi kondom var mı?
Kondom kalmadı elimizde.
Ha, nasıl kalmaz? XXX small yok mu?
X, X, X small var.
Minik pipim için.
Daha en küçüğü.
Oh, minik pipişime uygun bir şekilde olur.
Evet.
Konum atın, geliyorum.
Ulu Kafe arkası Gun Shop.
He, oradayım. Oh.
Yok olmaz abi, ben PlayStation 5 için gelmiştim. Gram çizik yok demiştiniz.
Evet. Başka oyun almak istiyor musunuz?
Oyun mu abi, ne var abi?
Oyun ne var? God of War var. Memurum. Burada geldiler, infaz başlattılar memurum. Tamam. Şimdi elimde bakayım hemen raftan.
Bana bir şey ayarlayabilir misiniz ya bir tane? Çok istiyorum GTA 19.
Şimdi şöyle. Hop, senin için daha üst modelini buldum.
Oo, GTA 19. Bakabilir miyim abi?
Şöyle bir saniye.
Alayım abi, şöyle.
Dur.
Abi bakayım bir.
Buyurun. Bir saniye, benim çırak arıyor. Efendim çırak.
Neredesin Zenci?
Neredeyim? Zenci mi? Hı.
Allah!
Neredesin?
Kardeşim ne yapıyorsun sen? Hemen dükkana gel. Reis ne yapıyorsun sen?
Allah pardon. Yok abi bir şey yok, bir şey yok.
Testo Taylanlar geldi. Gel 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 gel.
Alo. Vergileri alayım beyler.
Geç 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 geç. Hoş geldin Testo Taylan.
Merhaba.
Nasılsınız?
Abi iyiyim, siz?
Vergi verin lan. Vergi verin.
Şükür ya, sizi sormalı.
Şehrin baronuyum ben.
Yakup TV nerede?
Ne işte. Yakup TV yolda bıraktık ya.
Oo, sorun, sıkıntı.
Ya vallahi size işin
Dostum siz vergi veriyor musunuz?
Bedava yemek çok ayıp.
Hepinize deşeyim mi lan?
Veriyoruz veriyoruz.
Verin lan vergilerinizi.
Veriyoruz.
memurum.
Veriyoruz.
Lan ver vergini.
Sen ilk önce arkadaki telsizi kapat.
Buyurun böyle.
Aa.
Abo o.
Okidoki abi. Okidoki abi. Okidoki okidoki. <laughs> Abi okidoki.
Kral tamam yapma kanka.
Verginizi doğru düzgün verin. Amınıza koyarım hepinizin.
Oo.
Siktim seni, öldür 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 amına kodumun çocuğu.